Evet, yeni bir videomla sizlerle karşı karşıyayım. Ee, uzaylıların vücut yapıları hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Ee, uzaylıların vücut yapıları bizden çok zayıftırlar. Ee, elleri yaklaşık otuz santim uzunluğundadır. Ayak parmakları on beş santim uzunluğundadır. Ee, on beş santimle on santim arasında olduğunu kanaatine vardım. Bakmama istinaden konuşmaktayımdır. Ayak pa-, e, el parmakları beş tanedir. Hepsi de aynı uzunluğa sahiptir. Ayak parmakları da aynı bizim vücut yapımıza eşdeğer özelliklerdedir. Fakat uzundur. E, ayak uzunlukları çok fazladır. E, e, sevgi ve saygılarımla arz ederim. Güle güle, bye.